Dokunduğun geliyor zaten. Bereketi bol olsun. Evet. Bunun şu kabuğunu gübre olarak şey yapıyor.
Yerelden Kalkınma Projesi kapsamında farklı alternatif ürün desteklerimize devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de çok hakikaten yöreye de faydası olduğuna inandığımız, kuraklığa da oldukça dayanıklı, az su tüketen ama ekonomik değeri çok yüksek olan Antep fıstığı. Bu görmüş olduğunuz fıstıkların da Antalya'ya olan adaptasyonu çok son derece başarılı. Yaklaşık 4 yıl önce başlattığımız bir projeydi bu. 3 yaşında fidanlarımızı hibe ettik ve bu sene de meyve aldıklarını görüyoruz üreticilerimizin ki bizim için çok mutlu bir an bu. İnşallah bölgemiz için hayırlı uğurlu ve bereketli olmasını diliyoruz bu ürünlerimizin de. Aynı zamanda biliyorsunuz Antalya'mız su konusunda su fakiri bir şehir aslında. Çok fazla artık su kaynaklarımız tarımsal üretimde de yeterli değil. Bunun da önüne geçmek için üreticimizin de kırsalda üretime devam etmesi için bu ve bunun gibi çalışmalarımız devam edecek. Korkuteli'nde belirlediğimiz birkaç mahallemizde çok başarılı sonuçlar elde ettik. Bunun bu bölgede daha da fazla yaygınlaşması için de önümüzdeki dönemde de tekrar çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah bölgemize hayırlı uğurlu olsun. Biz Antep fıstığının ilerleyen zamanlarda inşallah Toros fıstığı olarak anılmasını ümit ederek bölgedeki çalışmalarımıza daha da fazla önem göstereceğiz.
Denemek için Antep fıstığı fidanlarımızı diktik. Şimdi de güzel bir verim aldık, güzel bir şeyimiz oldu.
Şenlik bir şekilde topladık. Memnunuz. Bölgenin iklimine güzel ayak uydurduğunu düşünüyoruz. Gelen uzmanlar da bize bu şekilde olduğunu söylediler. Bu belediyenin ekiplerinin çalışmalarından, bizi yönlendirmelerinden burada biz son derece memnunuz. Çalışmalar olsun, ağaçların budanması şeklinde ve verilecek olan gübrelerin çeşitleri konusunda bizi bilgilendirdiler. Sağ olsunlar, işimize çok yaradı ve bugünlere geldik. İnşallah daha da ileri yıllarda daha çok verim almaya devam ederiz buradan.
Bu da çam fıstığı. Vekillerime de duyurulur. Çam fıstığı Antalya'nın.
Çekiyoruz efendim.
Toros fıstığı.
Burcu Hanım. Çekiyoruz efendim.